Topluma yeni yeni rol modeller sunan televizyon dizileri işledikleri konularla aslında kitleleri büyük bir yangının eşiğine sürüklüyor. Senaristler senaryolarını ağız birliği yapmışçasına ahlaksızlık ve aldatma üzerine kurguluyor. Ahlaki çöküntü ve gayrimeşru ilişkilerin diziler yoluyla normalleştirilmesi akıllara toplum mühendisliğinin farklı bir boyutunu getiriyor.
Türkiye'nin yeni modası diziler. Diziler öyle tutuldu ki sınırları aşarak özellikle Arap ülkelerinde de izlenme rekorları kırdı. Kitleleri ekran başına kilitleyen dizilerde işlenen konularsa toplumsal ahlakı hiçe sayıyor. Dizi kahramanları sanki senaristlerle söz birliği etmişçesine hep gayrimeşru ilişki yaşıyor, ahlaksızlığı aşk adına savunuyor. Dizilerde izleyenlere örnek olarak öne çıkan karakterler ya eşlerini aldatıyorlar ya da gayrimeşru şekilde hamile kalıyorlar. İşte dizilerde seyircilere örnek rol model olarak öne çıkan karakterler. Aşk ve Ceza dizisinde Yasemin hiç tanımadığı Savaş'la gayrimeşru ilişki yaşıyor, hamile kalıyor. Ezel dizisinde Eyşan, Ömer'le gayrimeşru ilişki yaşıyor, çocuk sahibi oluyor. Unutulmaz dizisinde Eda, Harun'la gayrimeşru ilişki yaşıyor. Ömre Bedel dizisinde Ömür, Cesur karakteriyle gayrimeşru çocuk doğuruyor. Bir Bulut Olsam dizisinde Mustafa'nın tecavüz ettiği Narin, Küçük Kadınlar'da Timuçin'in zorla birlikte olduğu Elif de gayrimeşru çocuk sahibi oluyor. İşin en iğrenç yönü ise bazı dizilerin tamamen bu ahlaksız ilişkiler üzerine kurgulanmış olması. Örneğin Aşk-ı Memnu, yani Yasak Aşk dizisi. Yengesiyle birlikte olup amcasını aldatan karakterler aile içi ahlaksızlıkları meşrulaştırmak için aşk kavramını istismar ediyor.
Ben ablamı seviyorum hiç değilse. Sen Nihal'i sevmiyorsun.
Yaprak Dökümü dizisinin senaryosu da tamamen aile içi sapkınlıklar üzerine kurgulanmış. Kız kardeşler birbirlerinin eşleriyle gayrimeşru ilişkiler yaşıyor. Dizilerin buluştuğu ortak temaysa içler acısı. Dizilerin genelinde aldatma ve zina normal bir ilişki tarzıymış gibi sunuluyor. Çocukların da izlediği diziler bombardımana tutulan kitleler arasındaysa ahlaki yozlaşmaya ve aile yapısının yıpranmasına sebep oluyor. Aldatma ve zinayı adeta teşvik eden dizilerle boşanma oranları çoğalırken ensest ilişkiler karşısında akla şu soru geliyor. Yetkililer nerede?